Bazı şeyler hatırlatacağım. Sayın Eray Yazgan'a. Son iki gündür bir Türk takımı bir Türk takımı bunu yapar mı? Milli değerler spekülasyonları e, üzerinden propaganda, kara propaganda yapan e, rakibimizin e, özellikle Türk takımı milli değerler konusunda geçmişte neler yaptığı, Galatasaray'a ne gibi yaklaşımlarda bulunduğunu ben başta Sayın Eray Yazgan ve Galatasaray yönetimi olmak üzere bütün spor kamuoyuna bir hatırlatmak istiyorum müsaadenizle. Okuduğum için tekrar özür diliyorum. Hiçbir şeyi atlamamak adına okuyorum aldığım notları. Şimdi Oğulcan transferinde işin içine bizzat dahil olup bizi oyuncu ayartmakla suçlayan, konunun takipçisi olup bir Türk futbolcunun altı ay oynamasını engelleyen Fred Szymanski transferlerinde Galatasaray limit açmak için beklerken bir anda transfere girip sonrasında Florian'ın kalbinden söktük diye propaganda yapan kimdi Eray Yazgan? Şu sıralar bir Türk takımı diğer Türk takımına bunu yapar mı diye milli değerler üzerinden spekülasyon yapan güzide kulübümüzün Galatasaray Avrupa Kupası maçı oynamadan hemen önce Galatasaray Avrupa Kupası maçı oynamadan hemen önce Kulüpler Birliği bildirgesi yazdırıp Anadolu kulüplerini Galatasaray'a karşı kışkırtma, e, kışkırtmasını unuttuk mu mesela Eray Yazgan? Çok değil. iki üç ay önce bir Türk takımı olan Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde mücadele edeceği bir sezonda kaleci Berke ile adı anılıyorken öncelik hakkı bizde, alın gerekiyorsa üçüncü lige yollayın, Galatasaray almasın diyenler kimdi mesela? Şampiyonlar Ligi'nde mücadele edecek Türk takımlarına destek olmak için sponsorluk planlayan Turkcell'i tehdit, şantaj, baskı ve kara propaganda ile anlaşmadan caydıranlar Türk takımı kavramı şimdi mi aklına gelmiştir Sayın Eren Eray Yazgan? Basketbol milli takımı koçu Galatasaraylı diye Türkiye basketbol milli takımına oyuncu yollamayan bu zihniyetin bu zihniyetten milli değerler dersi mi alacağız? Kara borsa bilet, yasa dışı bahis gibi mesnetsiz iddialarla sürekli Galatasaray'a saldıran, her fırsatta malum malum kulüp deyip terör örgütüyle iltisaklandıran, stadımızı e, boşken basıp on kişi bir stat müdürüne saldıran Vedat Muriç transferinde bir Türk futbolcu açıkça Galatasaray'da oynamak istediğini belirtmesine rağmen her türlü siyasi baskıyı yapıp Fenerbahçe'ye transferlerini gerçekleştirenlere neden centilmenlik yapıyoruz? Uzağa gitmeye gerek yok. Oynadığımız sezonun ilk maçının ardından yıllardır yaptıkları gibi yapı Galatasaray kullanıyor gibi masallarla Galatasaray emeğine kara çalmaya çalışanlara, kazandığı bir maçtan sonra koşa koşa ekran karşısına geçen hırsızlara, haysiyetsizlere, namussuzlara gerçek şampiyonun kim olduğunu gösterdik diyen, Galatasaray Spor Kulübü Başkanı'na sinek ikili, hocasına FETÖ artı ifadelerini kullanıp hocamızın oğlunun hastalığını bile dile dolayıp buradan Galatasaray'a vurmaya çalışanlar siyasetin kucağında zıplayıp Galatasaray'ı siyaset kolluyor demekten geri kalmamışlardır Sayın Eray Yazgan. Şimdi deminden beri anlattığım bu vukuatları boyları aşan suyun karşı tarafı bulduğu ilk fırsatta Galatasaray'ı Galatasaray'a dişlerini geçirdiklerinde çıkıp bu taraftarın yüzüne nasıl bakacaksınız? Birilerinin emriyle hazır ola geçip boyun eğdiniz ya. Bu saatten sonra sizi ne bu Galatasaray taraftarı affedecek ne de fikri hür, vicdanı hür Galatasaray tarihi affedecek. Utanın.